Merhaba değerli müşterilerimiz ve müşteri adaylarımız. Anka Kimya ve Kozmetik Ürünleri iki bin yedi yılından itibaren İstanbul Hadımköy tesislerinde üretim yapmaktadır. Firmamız Türkiye genelinde on iki marka ile üç yüz müşteri hizmeti vermekte olup satış noktalarından iki yüz elli tane mağaza, otuz tane dağıtıcı toptancı, yirmi tanesi de marka sahibidir ve firmamızda fason ürün ürettirmektedir. Tesisimiz altı yüz metrekare alana sahip olup Sağlık Bakanlığı'nın öngördüğü I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi, I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi, O S A S on sekiz bin bir İş Sağlığı ve Güvenliği Sistemi, G M P yirmi iki bin yedi yüz on altı İyi Üretim Sistemi, Gayri Sıhhi Müessese Ruhsatı, Kapasite Raporu, İtfaiye Raporu, Sağlık Bakanlığı başvuru kayıtları, Sağlık Sertifikası, belgelerin tümüne sahip olup uluslararası geçerliliği mevcuttur. Üretiminde bulunduğumuz yüz elli mililitre Car Shine Full Oto Bakım Seti, müşterilerimizin yoğun talebi üzerine iki aylık kısa bir Ar-Ge çalışması sonucunda ortaya çıkmıştır. Car Shine yüz elli mililitre Full Oto Bakım Seti, lastik temizleme ve parlatma likidi, jant temizleme ve parlatma likidi, motor temizleme ve koruma likidi, detaylı iç temizleme kimyasalı, torpido temizleme ve parlatma sütü, ıslak hızlı cila, mikrofiber bez, sünger olmak üzere sekiz ana üründen oluşmaktadır. Tavsiye edilen satış noktaları benzin istasyonları, bakkallar, marketler, tekeller, büfeler, oto aksesuarları mağazadır. Bir koli içerisinde toplam sekiz adet ürün bulunmaktadır. Perakende satışımız mevcut değildir. Minimum sipariş miktarı yüz koli ve üzeridir. Diğer ürünlerimizle birlikte karma olarak da yüz koli üzeri sipariş verebilirsiniz. Ürünümüzün kâr marjı çok yüksek olup toptancımıza yüksek kazanç sağlamaktadır. Tüm müşterilerimize ve müşteri adaylarımıza hayırlı işler dileriz.